Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Toksen'le beraber birbirinden farklı, artık kaç tane olduğunu bilmediğim enteresan, lanetli ve daha doğrusu lanetli demeyelim de çok da lanetli olduğunu düşünmediğim ama birçok kişinin de bilmediği enteresan yapı hileleriyle karşınızdayım. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa hızlıca kanalımız yüz bin aboneye gelecektir. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine falan gelemedik. Şurada da bir tane balina var, görüyorsunuz ki. Bakın balina yüzmeye devam ediyor. Bakın balina kıyıya vuramadı, evet battı. Balina batıyor. <laughs> Tam batmıyormuş. Ne yapıyorsun balina?
Sen kime balina diyorsun ya?
Sana.
Ne demek sana?
Neyse işte sana diyorum. Benzemiyor musun balinaya? Dur bakayım. Yok yok benzemiyormuşsun da birazcık kornişon turusuna benziyormuşsun Toksi. Neyse dostum hoş geldin diyeceğim de adam yüzerek geldi ya. Çok da hoş bulmamıştır bence. Islak ıslak geziyordur şimdi.
Kurulanayım.
Kurulan kurulanmaya bak. Kafa sallıyor. Neyiz oğlum biz, köpek miyiz? Şimdi Toksicim, ilk enteresan ve gerçekten hiçbir mantığı izah olmayan bir yapıyla karşınızdayız. Şimdi görüyorsun. Bu arada senin gibiyim ben de hiçbir şeyini bilmiyorum, haberin olsun. Şimdi bu evin penceresi galiba değil mi?
Bu ne?
Aynen. Burada evin kapısı, tamam.
Tamam.
Buradan üst kata merdiven. Ha, bak şimdi kanka düz mantık. Evin penceresi tam burada olabilir. Ama şurada da olabilir. Şu diğer blokta. Yani şunun hizasında. Kapı normal. Peki evin merdiveni kanka sandığın üstünden mi olur? Olmaz. Düz mantık.
Bence olur.
Ya sence olur. Peki bunu nasıl açacaksın? Açmayacaksın. Açamayacaksın değil mi?
Açmayacağım.
Yani mantıklı.
He.
Evin çatısı da havadar olsun diye böyle bir şey yaptın. Yatakta kafam sıkışsın diye buraya. Aa, yatak engellenmiş diyor. Ana yatamıyoruz üstüne.
A!
Vay be. Bak bunu bilmiyordum ha. Gerçi hiçbirini bilmiyorum, çaktırmayın da. Toksi gerçekten niye böyle bir şey yapmışlar? Niye böyle bir ev var?
Bu ev bozuk ya.
Onu da anlamadım. Ev bozuk işte, lanetli bir ev.
Gel ya biraz serinleyek.
Enteresan bir ev. Gel serinleyelim gel.
Gel gel.
Şimdi Toksi evine, eve kaç puan veriyorsun? Ben on üzerinden on veriyorum kanka. Çünkü gerçekten lanetli ve tuhaf, kimsenin de birçok, daha doğrusu birçok kişinin de bilmediği yapıları inceliyoruz ya. Valla ben böyle bir evi hayatımda hiç görmemiştim. Herhalde böylesini de bir daha görmem. Ben on üzerinden on veriyorum tuhaflığına.
Bu Ben bu evi hiç beğenmedim.
on üzerinden sıfır mı verdin?
on üzerinden sıfır bile hak etmiyor. Eksi bir.
Eksi bir, iyi tamam. Şimdi gel bakalım buna. Aa bak bu güzel kanka. Görüyor musun?
Bu ne?
Bak tavşanlar ters dönmüş ve tavşanları pişirmeye çalışan bir tane yaratık gibi bir şey var işte. Hmm. Ama bunlar hiçbir zaman ölmüyor değil mi? Ya da bu öldüğünde ne oluyor? Altında bir şey var mı bunun bakayım? Aynen yokmuş hiçbir şey.
Bunlar tavşan mı?
Bunlar tavşan. Senin benim bildiğim tavşanlar. Bak hatta şöyle tekin yumurtasını alayım.
Ha.
Bak kanka bunlardan. Ama böyle düşünüyorum. Bir mantığı yok ama gerçekten lanetli mi lanetli. Bir enteresanlık var yani.
Şimdi beni tersten assak oluyor mu? Asabiliyoruz mu?
Kanka seni henüz tersine asamıyoruz ama eğer arkadaşlar isterse bundan sonraki videoda seni tersine asarız. Yaparız bunu yani.
He, yapalım.
Birçok kişi asılıyor. Benim buna e, puanım on üzerinden dört kanka ya. Çok da böyle ahım şahım bir tuhaflığı yok yani.
Bu
Bunu birçok yaratıkla yapılıyor zaten bunlar. Yere değdirmeden.
Yani ben bunu beğendim.
Ama risk içeriyor mu içeriyor yani. Çünkü bak rastgele olabilir veya zamanlı olabilir, bilmiyorum. Bunun bir mantığı da vardır. Bilenlerinizi mutlaka yorumlara yazsın. Bak tavşanlar kanka hızlanıyor lava doğru. Görüyor musun bak? Daha fazla lava doğru yaklaşıyorlar.
Bak çok bak çok hoşuma gitti. O yüzden benim bunun bunu bunun benim için iki.
Bunun puanı neymiş?
iki. Bayağı hoşuna gitmiş. Neyse gel bakayım.
<chuckles>
Burada ne var şimdi? Ha bak bu çok güzel Toksi. Kanka bak.
Bu ne?
Bu bir tane Dream efsanesiymiş. Lavla su aynı blokta olduğu zaman ölmüyormuşsun kanka dediklerine göre. Survival'a geçip deneyelim mi? Dur, hatta geçtim.
Dur hemen deneyelim.
Hadi üç, iki, bir. Yok gayet de ölünüyor kanka, ben sana söyleyeyim.
Ölmüyormuş.
Dur suyu yakalayabileceğim mi? Yakalayamadım. Var ya benim hiç aklıma gelmedi oradan var ya suyu uçup gelmek. Şey, uçup gelmek diyorum, atlamak.
Ya.
Giderek öldük yalnız bu tuhaflık olarak baktığında gerçekten bence on üzerinden dokuz veririm ben buna. Rahat veririm yani. Sen? Sen kesin çok beğendiğin için bir falan verirsin de.
Bence Bu arada bunu cidden beğendim.
Bu güzel yani. Bayağı bildiğiniz troll şey gibi bir şey.
Bu güzel.
Aa yağmur yağıyor.
A! A! Şimdi az önce yağmur yağdı ya.
Aha.
Bunun üstüne ben bir dört veririm buna ya.
Ha, yağmurdan dolayı dört yani. Yağmur olması üç falan.
Aynen öyle.
İyi var, en azından yağmur bir şeyler yapmış şimdi.
üç.
Hmm, buradaki mantığı tam çözemedim. Ne bu şimdi? Kuvars bloğu. Kuvars bloğunun bir blok üstüne enteresan enteresan bloklar koymuşlar. Yalnız bunlar normalde üstü durmayan bloklar mı? Onu anlayamadım. Şöyle bakalım.
Onu ben de anlayamadım.
Yo duruyor gayet de. Bak aynı hizalar. Lan bunun neresi lanetli? Biraz düşünelim. Valla ben hiçbir şey bulamadım Toksi. Hiçbir mantık yok yani.
Bak şimdi ben bir mantık uyduracaktım, uyduramadım.
Renk diyeceğim, renk de değil. Yani anlamadım. Gerçekten anlamadım. Mesela bu ne en tuğlası, bu ne cilalı karataş, tamam. Bu diorit, bu ne kum taşı. E bu kuars, e bu da purpur basamak. E bu andezit, bu da tahta.
Neye basamak?
Purpur.
Bunun adı purpur muymuş?
Aha. Bu granit, bu ne? Bu da prizmarin. Vallahi isimlerine falan bakmaya çalışıyorum, oradan bile bir şey aklıma gelmedi. Neyse, benim buna puanım on üzerinden eksi üç.
Güzel puan. Bizim renklerimiz de olsa mesela ben yeşilim, sen işte hani kırmızı beyaz ten rengi.
Ama kanka bak şimdi şöyle, bizle alakalı değil, direkt Minecraft'taki illegal yapılar ve bloklar işte bunlar. Ama acaba Toksi şey mi ki? Şimdi bunu hazırladılar ya. Bu arada arkadaşlar bu haritayı da Çınar ve Squeezy kankiştolarımız hazırladı gene.
Evet.
Onlara bir soracağım. Muhtemelen kanka bunların bir komutları var. Yani direkt bunları komut olarak koydu çok yüksek ihtimalle.
Ben bilmem.
Allah ben de pek bilemedim de. Neyse boşver, bir tahmin yürüttüm işte. Gel bakayım diğerine gidelim kanka.
Ben buna eksi beş veriyorum.
Eksi beş, ben de eksi üç, iyi. Güzel, en yüksek puanı o, bu aldı ama en tersten. Şimdi burada enteresan bir şey var bak, herhangi bir blok falan yok ve bunlar havada asılı kalmış.
Bu ne?
Ha. Ya bariyer falan yok değil mi gerçekten? Şöyle bakalım, şöyle bırakayım üstüne. Bariyer yok. Normal meşale mi?
Eee?
Gayet normal meşale. Hatta üstüne bakalım, torch, evet. Bir tuhaflık var kanka şimdi bak burada. Bura harbiden lanetli gibi gözüküyor.
Ben çözeceğim şimdi bak. Bak şimdi.
Şöyle tepeden bakayım hatta, var mı bir mantığı? Şöyle.
Böyle bakabiliyor musun?
Ok attın.
Yo, hiçbir şey olmuyor.
Yok o, oğlum manyak mısın? Adamlar blok koymuş, bir şey koymuş. Oklarla torçları mı düşüreceksin? Bir de ciddi ciddi ok atıyor baksanıza duvarlara.
<chuckles>
Şimdi Toksicim ben buna gel şimdi bak, kimsenin bilmediği ve lanetli şeyleri mantıklı yaklaşıp çürütemeyiz. Zaten lanetli şeyler. Benim ona puanım on üzerinden sekiz. Senin kaç?
sekiz.
Bence sekiz kanka, gayet lanetli yani, bak blok bile yok.
İyi, bence bir altısı var ya.
Hayret, Toksi puanları yükseltmeye başladı. Gel bakayım. Aa bak Toksi, senin için ters çevirmişler bir şey, gel gel. Bak.
A! Merhaba.
Ters dönmüş köylü. Bu arada köylüler benim bildiğim ters dönmüyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ama yanlışım varsa düzeltin mutlaka. Burada ters döndürmüşler ve bağlamışlar. Bak kanka. Ha yapıyor bir de hatta. Benim bu lanetli yapıya puanım on üzerinden on ya. Çünkü de gerçekten düşündüğüm gibi köylüler ters dönmüyorsa ya da böyle takılmıyorsa, ya daha doğrusu köylüye yanlış biliyorsam kayış takılmıyor. Yanlış mıyım?
Köylüye kayış takılmıyor diye biliyorum.
Yani ben vagona falan çok ittirdim yani survival vesaire oynarken. Yani hem burada kayış takılmış hem ters çevirmişler. Benim buna gerçekten puanım on üzerinden dokuz buçuk ya. E, e, şey yarım puan nereden kırdın diye sorarsan da zemin farkından bak. Burada tahta, bunlar kuvars. Nasıl sebep?
Ben buna on üzerinden yirmi veriyorum çünkü köylü Ha!
on üzerinden iyi mi? Gayet güzel bence. Gayet güzel. Bir de zaten köylüleri sevmediğin için senin için bayağı iyi olmuştur bu. Şimdi neymiş bu?
Evet evet.
Gece yapınız. Yapalım. Time set night. Tamam. Şimdi burada ne? Tabelanın üstündeyken düğmeye basınız. Oğlum. Elim, Allah'ım ya Rabbim ya. Toksi bu komikmiş ama ben hiç gülmedim.
Ben de gülmedim.
Ama lanetli mi lanetli. Bunu gerçi Çınar ve Squeeze demişti. Abi biz birkaç tane daha kendimiz ekledik de meğersem onlardan teki de buymuş. Oğlum bu ne Allah çaresi. Sese bakar mısın ya?
<laughs>
Kapıyı her açtığında mı oluyor yoksa? Yok, kapıda değil, sadece düğmede oluyormuş. Yalnız sistem güzel. Gene yağmur yağıyor. Ne bereketli ortamlarda video çekiyoruz ha.
Harbiden ya.
Şimdi Toksicim burada enteresan enteresan yapılar var ve bu yapıların hatta ben birkaç tanesini birkaç tane shorts olarak ayarladım. Ancak bunları sizlere paylaşmamıştım arkadaşlar. Yakında da kanalda shorts olarak bunları görebilirsiniz. Bakın sudan yapılmış bir portal var. Yalnız bu portala giremiyorum. Neden giremiyorum? Çünkü bariyerle kapatmışlar. Herhalde akmasın diye. Peki şurayı kırsam akıyorum gene. Akıyormuş abi, evet. Boş verin gitsin o zaman, kırmasak daha iyi. Peki Toksi end portalını ne demeli? Sadece gözler bazı yerlerde var. Bu da enteresan gözüküyor bence.
Şuraya düşsem.
Gir bakalım bir. Aa gitti.
Evet.
Bakalım ende mi gitti? Aynen. Gayet ende gitti. Hatta Tox az önce de Nether'a gitmiş. Gördüğünüz gibi burada da portal böyle bildiğiniz ikiye bölünmüş ve ortada bir tane portal varken yanlarında da kolları varmış gibi gözükmüş. Şimdi Toksicim benim buna puanım da on üzerinden altı buçuk ya. Aynen altı buçuk. Çok güzel şeyler ama mesela şunun içine girmek isterdim ben.
Ben şu portalın böyle olmasını beğendim. Bunu değil. Bunu beğendim.
Aynen bu güzel bak, yandan arası falan var bunun, hoş gözüküyor.
Evet evet. Bunu beğendiğim için ben buna bir yedi veririm.
on üzerinden yedi, ben de altı buçuk verdim. Fena değil. Heh Toksi gel bakayım bak. Bunu eminim arkadaşlar birçok kişi biliyordur. Hatta bilmeyenleriniz varsa da ben sizin için test edeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi büyük eğrelti otları vesaire olduğunda bunları böyle kemik tozu bastığınızda böyle sınırsız şekilde elde edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bakın bunlara bastığınız oluyor mu? Bunlarda olmuyormuş. Çimlerde niye olmuyor? Ana bunlarda da olmadı Toksi. Sadece çiçeklerde oluyor.
A!
Bunun çiçeklerde olduğunu biliyordum bu arada. İlk defa görmüyorum da. Şimdi başka çiçeklerde test edelim.
Ben bilmiyordum.
Büyükler ne var mesela? Ha bak leylak var. Bak kanka mesela şimdi koydum ya bunu. Bak kanka gördün mü? Ne kadar kemik tozu basarsan o kadar çok şeyin oluyor.
Hımm.
Bu çok ahım şahım bir efsanelik değil. Çok tuhaflık da bir şey değil. Ama tuhaf mı tuhaf, benim buna puanım da on üzerinden beş. Yani bilen beş verir, bilmeyen on verebilir. Bilmiyorum yani. Şu beğenmedin mi?
Bilmedim. Yok, ben buna bir veriyorum.
Ha bir iyi tamam. Oha bu ne? Toksi şunlara bak.
Bu
Oha.
Oha oğlum hepsi çalışıyor. Hepsi çalışır köylü kanka. Bak hepsi kafa sallıyor.
A!
Yalnız bu gerçekten güzel gözüküyor Toksi. Beğendim bak. Baksana istediğin gibi elleyebiliyorsun köylüleri.
Wow.
Peki kanka aklıma bir şey geldi. Mesela ben alttan tekini bayılsam ne olacak? Aha havada kalıyorlar.
A! Bak şimdi izle.
Oo artık sen de köylüsün. Bakayım. Ses çıkartman lazım ama. Çıkmıyor mu senden ses?
Yok, benden çıkmıyor.
Ha iyi bari olsun. Toksi benim buna puanım on üzerinden on ya. Buna da on üzerinden on kanka. Gayet güzel yani baksana. İstediğin gibi bayıltabiliyorsun ve hiçbir şekilde düşmüyorlar. Peki şöyle bir sırayı yamulsam kanka, o ne olur? E, oha oğlum hala havada kalıyorlar lan.
Ben artık buradayım.
Tamam sen artık orada kal bence. Benim buraya on üzerinden puanım on ya. Senin kaç kanka?
Benim bakayım şöyle bir. Hıı. Şimdi köyleri sevmiyorum.
Köyleri sevmiyorsun onu anladık zaten. Ama bu köylüler mesela hareket edemiyor ve sana hiçbir zararları yok, öyle düşün.
Ha, bana zararları yok.
Yani sana bakamıyorlar bile, öyle düşün.
O zaman
Al işte ok atıyor ya. Puanın kaç?
buna puanım yedi ya.
yedi mi? İyi on üzerinden yedi.
yedi.
Çok da yüksek puanlar alamasalardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lanet yapılarda bu şekildeydi. Eğer daha fazla bu şekilde enteresan yapıları test etmemizi istediğiniz videoları kanalda görmenizi isterseniz de bu videoyu şöyle sağımdan dört bin like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda <laughs> bize bildirmeyi unutmayın. Oğlum korktum lan. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.